Canlar, naber? En iyi savaş filmleri listesi yapacak olsak muhtemelen ben dahil hemen hepinizin ilk beşinde yer alırdı bu film. Siz de bu filmi efsane savaş filmlerinden biri olarak görüyorsanız ancak bir arkadaşınız nedir efsane peki diye sorunca anlık olarak aklınıza bir yanıt gelmiyorsa bu video sizin için. Filmin en vurucu kısmı filmin ilk 20 dakikası. Filmde yönetmen Spielberg Normandiya çıkarmasını olay örgüsü, diyaloglar ve sinematografi açısından o kadar gerçekçi bir şekilde ele almış ki günümüzde bile eşine az rastlanır bir gerçeklik seviyesine ulaşmış. Yorumlarda gerçekçi olduğunu nereden biliyorsun, Normandiya çıkarmasında mıydın diye soran sivri zekalı arkadaşlara baştan cevap vereyim. Hayır, orada değildim. Zira gerçekçi olduğunu anlamak için orada olmaya gerek de yok. Sebebini hemen anlatayım. Canlar, büyük filmlerde büyük sekanslar için devasa setler hazırlanır. Bu setlerin istenildiği gibi olmama ihtimalini azaltmak için öncesinde kağıt üzerinde taslaklar oluşturulur. Yönetmen taslakları onayladıktan sonra görüntü yönetmeni taslaktaki gibi bir set dizayn etmeye çalışır. Aynı şey büyük görsel efekt gerektiren sahneler için de yapılır. Bu çalışmalara sinema camiasında storyboard denir. Bir takım işinde en iyi illüstratör film daha çekilmeye başlamadan storyboard çizmeye başlar. Hatta yönetmenin ve stüdyonun isteklerine göre çizimlerde revize yapar. İşte bu Normandiya çıkarması sekansı için az önce anlattığım storyboardlar kullanılmamış. Bakın, altını çiziyorum, kullanılmamış. Çünkü iyi bir illüstratörün hayal gücünden çok daha iyisi kullanılmış sekansta. Bizzat Normandiya çıkarmasına katılan savaş fotoğrafçısı Robert Capa'nın savaş alanında çektiği 6 fotoğraf storyboard olarak kullanılmış. Set dizaynından oyuncuların pozisyonlarına kadar hemen her detay bu fotoğraflar referans alınarak çekilmiş. Robert Capa 50-55 yaşlarında yine bir savaş alanında mayına basıp ölene dek ardında sayısız savaş fotoğrafı bırakmış. Fotoğraflardan biri bugün bile Hollywood'da savaş sekansı çekecek yönetmenlerin tekrar ve tekrar baktığı bir fotoğraftır. Çıkarma sahnesinin gerçekçiliğini kanıtlayacak bir dayanak noktası daha var. O da şu ki savaş sonrasında yaşanan travma sonrası stres bozukluğu denilen askerlerin savaşta yaşadıkları trajedilerden sonra normal hayata uyum sağlayamaması ve psikolojilerinde kalan kalıcı izlere verilen genel bir ad var. Amerika'da bu çok rastlanan bir durum. Amerikan devleti travma sonrası stres bozukluğu yaşayan gaziler için psikolojik destek programları yapıyor. Her yıl on binlerce, hatta bazen yüz binlerce gazi bu programlarda destek alıyor. Sayıları tam bilmiyorum ama örneğin ayda 3000 gazi gerekli yerlere başvurup bu konuda uzman psikologlardan randevu alıyor. Her ay 2-3 bin gazi programdan yararlanırken bir gün devlet yetkilileri aylık ortalama başvuru sayısının normalin 10 katına çıktığını, daha önce destek almış ve artık destek almayı bırakmış gazilerin de tekrar programa başvurduğunu fark ediyor.
Sebep ne mi? Evet, doğru bildiniz. Er Ryan'ı kurtarmak vizyona girince daha önce travma sonrası stres bozukluğu yaşayan ve halihazırda bu sorundan muzdarip gaziler trajedilerini hatırlayıp psikolojik olarak kötü etkilenmişler. Amerikan devleti gelen başvurulara yetişemeyince sırf anlık olarak durumu kurtarmak adına gaziler için 24 saat açık bir destek hattı açmışlar. Hani hep derim ya, bir filmin efsane olabilmesi için gerçek hayata etki etmesi gerekiyor diye. İşte bu film buna en bariz örneklerden biri. Sadece sinema sektörüne değil, savaş gazilerine bile etki etmeyi başarmış. Savaşın acımasızlığına ve film hakkındaki teknik bilgilere döneceğiz ama önce bir varsayım yapmak istiyorum. Bizi düzenli olarak izliyorsanız muhtemelen düzenli dizi film de izliyorsunuzdur ve yine muhtemelen anime ve Japon sinemasını da takip ediyorsunuzdur. Bu da demek oluyor ki Japon kültürüne karşı azıcık bile olsa bir ilginiz var. Bu nedenle size anime figürlerinden mangalara, mangalardan Japon atıştırmalıklarına kadar Türkiye'de bulmakta zorlanacağınız, hatta muhtemelen hiç bulamayacağınız binlerce farklı ürüne kolayca ulaşmanızı sağlayan Zen Market'ten bahsedeceğim. Zen Market'te Japonya denince aklınıza gelen hemen her ürün yer alıyor. Cosplayer malzemelerinden nadir figürlere, figürlerden Japonların balık tutmak için kullandığı bir takım ilginç araç gerece kadar her şey kolayca satın alınabiliyor. Üstelik şu an ekranda yer alan kodu 15 Mart'a kadar kullanırsanız kargo ödemesinde %15'lik indirimden de faydalanabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. 10 Mart'a kadar yine ekranda yazan ikinci kodu kullanarak %60'a varan Sevgililer Günü kampanyalarından faydalanabilirsiniz. Bitti mi? Yine bitmedi. Açıklama ve sabit yoruma bıraktığım linkten Zen Market'e kayıt olursanız 700 Zen puan kazanacaksınız. Siteden kendiniz üye olduğunuz takdirde 700 değil 500 puan kazandığınızı belirtmekte fayda var. Artık o Zen puanları manga almak için mi yoksa Japon atıştırmalıkları için mi kullanırsınız orasını bilemem. Şimdi dilerseniz filme dönelim. Hani az önce savaş sahnelerinin gerçekçiliğinden bahsettik ya, o sahnelerde kolu bacağı kopan çok sayıda asker vardı. Bildiğiniz gibi filmin çıktığı yıllarda dijital ortamda yapılan efektler henüz günümüzdeki gibi kolaylıkla yapılamıyordu. Bu nedenle daha çok pratik efektlere başvuruluyordu. Spielberg bunu bir adım ileriye götürerek filmde 40'a yakın ampute figürana yer vermiş. Spielberg Normandiya çıkarması sekansı sırasında bir kez bile sabit kamera kullanmamış. Tamamı omuz kamerasından çekilmiş. İzleyicilerin yaşanan olayları oradaki bir askerin gözünden görmesini istemiş. Kamera hareketleri bile buna uygun dizayn edilmiş. Mesela filmde 11. dakika 12. saniyeye göz atacak olursanız karakterleri hafif çömelir bir pozisyonda görüyoruz. Ve daha da önemlisi bir nesne görüşümüzü kapatıyor. Çünkü o tarz bir savaş alanında kusursuz görüş pek mümkün değil. Yönetmen bu tür detaylara dikkat etmek için olağanüstü bir çaba harcamış.
Canlar, yönetmenlerin asıl işi sahneler arasındaki gerilimi yönetmektir. İzleyici hangi sahnede ne kadar gerilecek anlayıp bu gerginlik seviyesini kontrol altında tutmak bir yönetmenden beklenecek yegane şeydir. Burada Spielberg tam da bunu yapmış. Sahnedeki gerginlik seviyesini kademe kademe o kadar artırmış ki tek seferde çıkaramayacağım bir gerginlik seviyesine bizi adım adım götürmüş. İnsan doğası gereği bu tarz anlık yüksek gerginliklere direnç gösterdiği için yönetmen önce gerilimi vermiş, sonra biraz nefes almamızı sağlamış. Sonra tekrar gerilimi yükseltmiş ve tekrar nefes almamıza izin vermiş. Gelin bir sahne üzerinden bu duruma göz atalım. Filmin ilk 11 dakikası gerginliğin yükseldiği kısım. Burada esas karakterimiz diyebileceğimiz yüzbaşının yanında bomba patladığı için yüzbaşı bir süre şuurunu kaybediyor. O sırada yönetmen Spielberg daha düşük FPS'le çektiği vahşet sahneleriyle bizi germeye devam ediyor. Tam bir katliam görüntüsü izliyoruz. İnsan psikolojisi gereği duyarsızlaşıp artık vahşet sahnelerinde ilk anki kadar etkilenmemeye başlayacakken yüzbaşı kendini toparlayıp askerlerini yanına topluyor ve birkaç emir vererek askerlerinin ilerlemesini sağlıyor. İşte buralar nefes aldığımız yerler. Buralarda tamam kıyım bitti, sıra bu tarafta diyoruz içimizden ama Spielberg tam o anda makineli tüfeğin başındaki bir Almanın bakış açısıyla bizi baş başa bırakıyor. Diğer açıdan işler iyi gidiyor diye düşündüğümüz sahneye tepeden bakınca aslında halen orada bir kıyımın, bir vahşetin yaşandığını görüyoruz. Canlar, insan beyni ve psikolojisi kendisini koruyacak şekilde evrimleşmiş. Bu nedenle en ağır olaylara bile duyarsızlaşabiliyoruz. 11. dakikanın sonlarına doğru gördüğümüz bu Alman asker perspektifi diğer sahnelerden bir konuda daha ayrışıyor. Hani az önce sekansta omuz kamerası kullanıldığından ve bilerek bu kameranın hareketlerinin sarsıntılı olduğundan bahsetmiştik ya. İşte Alman askeri perspektifine geçince bu sarsıntı azalıyor. Çünkü onun konumu altta yer alan askerlere kıyasla çok daha iyi. Tehlike daha az, korkusu daha az. Bakın kaç dakikadır konuşuyoruz, hala filmin ilk sekansının başarılarını anlatıyorum ve halen bitmedi. Filmde beğendiğim şeylerden biri de bu çıkartma esnasında Amerikan askerlerinin bir kısmının silahını su almaması için bir tür poşete koymalarıydı. Silahlara az biraz ilgisi olan biri olarak bazen filmlerde bu tür detaylara dikkat edilmemesi canımı sıkıyor. Islandığında ateşlenmeyen silah modelleri bile bazı filmlerde doğrudan suyun altında ateşlenebiliyor. Spielberg'ün sadece sinema ile ilgili değil, silahlarla ilgili de teknik detaylara dikkat etmesi son derece hoş olmuş. Spielberg filmin içine savaşla ilgili düşüncelerini de aktarmış. Örneğin savaşta her yol mübahtır, savaşta merhamete yer yoktur gibi konuları ele alan çok sayıda yan hikaye eklemiş filme. Mesela 1. saat 38. dakikada askerler bir çelişkiye düşüyor. Ellerinde bir savaş esiri var. Teslim olmuş bir savaş esirini öldürmek tüm dünyaca suç olarak kabul edilmiş bir durum. Ancak onu geri dönüp birliğe de teslim edemezler.
Kendi çıkarları için yapmaları gereken en iyi hareket onu öldürmeleri, ancak bunu yapamıyorlar ve gözlerini bağlayıp bu tarafa doğru yürü, kendin teslim ol diyorlar. Canlar, belki kanıtlayamam ama emin olduğum bir şey var. O da dünya üzerinde bir kişinin bile o durumda gözleri kapalı şekilde 1000 adım atmayacağı. Oradan uzaklaştığı gibi gözlerini açıp kendi birliğine gizlice dönmeye çalışır dünya üzerindeki herkes. Serbest bırakırken bunu askerler de biliyordu aslında ama yine de bir savaş esirini öldürmeyi doğru bulmadılar ve aralarından bazıları bunu canlarıyla ödedi. Özellikle o kısımda askerlerin bir kısmı onu öldürmeliyiz derken en çok itiraz eden asker şu an görmüş olduğunuz deneyimsiz onbaşı. Serbest bırakılmasında bu kadar ısrar ettikten sonra onun teslim olmayıp tekrar kendi askerlerinin yanına dönmesi onbaşı da büyük bir travma yaratıyor. Bu nedenle filmin sonunda yine teslim olduğu halde o askeri bizzat kendisi vuruyor. Konu hazır onbaşından açılmışken, canlar, pek çok film savaşta bir taraftaki askerleri çok fazla kahraman, çok fazla iyi gösterme yanılgısına düşüyor. Ancak gerçek hayat böyle değildir. Kimle kim savaşıyor olursa olsun iki tarafta da korkak, kötü askerler vardır. Örneğin bu filmde onbaşı çok korkak bir karakter. Hatta bu korkaklığı nedeniyle filmin sonunda iki asker arkadaşı ölüyor. Korkudan onların yanına mermi götüremiyor. Hatta içeriden boğuşma sesleri geldiğinde yardıma giderse boğuşmanın kaderini değiştirebileceğini bilse de yine de buna cesaret edemiyor. Hatta daha sonrasında yine aynı Alman askerinin arkadaşını öldürdükten sonra yanından geçip gitmesine izin veriyor. Eminim bu sahnede öfkeden deliren arkadaşlar olmuştur ama gerçekten ölümle burun buruna gelmeden ölümle ilgili ahkam kesmek çoğu zaman insanı yanıltır. Canlar, Amerika 2. Dünya Savaşı sırasında gönüllü askerliği artırmak için Hristiyanlık üzerinden bir din propagandası yaptı. Gerçi bu propagandayı özgürlükten milliyetçiliğe kadar hemen her alanda yaptı. Kimi nereden yakalayabiliyorsa o şekilde hazırlayıp savaşa meşruiyet zemini hazırlandı. Burada Amerikan devletini eleştirmiyorum. Her ülke bunu yapar. Gerektiğinde dini değerleri, milliyetçiliği kullanır. Ancak özellikle din üzerinden yapılan propagandaya yönelik filmde bir eleştiri var. 1. saat 9. dakikada askerlerden biri "Tanrı bizim tarafımızda" diyor. Bunun üzerine yine aynı onbaşı eğer Tanrı bizim tarafımızdaysa onların tarafında kim var diyor. Bu din üzerinden yapılan propagandaya Spielberg'ün bir eleştirisi. Bana bu cümle Irak-İran Savaşı'nı hatırlattı. Canlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama 1980'lerin başında Irak'la İran yıllarca süren bir savaşa başlıyor. Savaş boyunca iki ülkede sınırları bir karış değiştirememesi bir yana iki tarafta savaşa meşruiyet kazandırmak için din ve şehitliği kullandılar. İran halkına dedi ki Allah bizim yanımızda. Ölen herkes şehit olarak cennete gidecek. Irak dedi ki Allah bizim yanımızda. Ölen herkes cennete gidip sonsuza kadar mutlu yaşayacak.
Sonuç olarak toplamda 1,5 milyon asker öldü. Artık tarafların ne kadar haklı olduğunu cennet vaadiyle savaşa sokularak bir hiç uğruna öldürülen insanların değerlendirmesini size bırakıyorum. Filmde takdir ettiğim olaylardan biri de savaş ekonomisine dikkat edilmesi. Canlar, bazı filmler tek bir askeri kurtarmak için uçak filolarının gönderildiği sahneler çekiyor. Bu operasyon bazında belki mümkün olabilir ancak 2. Dünya Savaşı gibi savaşta söz konusu bile olmayacak bir durum. Çünkü gerçekten bazı savaşlarda bazı ülkeler için bir takım cephaneler, silahlar, canlardan daha önemlidir. Filmin daha başında Normandiya çıkarması sırasında bir çavuşun erlere sakın yan yana durmayın, yan yana duran 4 asker iyi bir hedeftir. Ancak tek bir asker mermi israfıdır dediğini görüyoruz. Ya da filmin 1. saat 25. dakikasında radar merkezi hakkında konuşurken bir asker bence etrafından dolanalım, daha sonra burayı havacılar halletsin gibi bir cümle kuruyor. Yüzbaşı ise tek bir makineli için hava kuvvetlerinin mermi harcayacağını mı düşünüyorsun diyor. Bu kısım önemli çünkü doğru. Stratejik bir hedef için harcanabilecek bir cephaneyi ne diye birkaç askerin hayatını kurtarmak için harcasınlar ki? Askerin devamı var. Merminin devamı yok sonuçta. En azından asker kadar kolay bulunamıyor. Canlar, bildiğiniz gibi biz yabancı kanallardaki içerikleri cümle cümle Türkçe'ye çevirip videodaki fikir ve tespitler kendisine aitmiş gibi yapan o ucuz YouTuber arkadaşlardan değiliz. İnsanların %90'ının bir dakikadan uzun video izleyemeyecek kadar beyinlerinin tembelleştiği bir ortamda halen 20-30 dakikalık okuma ve teknik bilgi içeren videolar yapmak için bir taraflarımızı yırtıyoruz. Kaldı ki izledikten bir saat sonra bile hatırlayamayacağınız, kimsenin bir tarafında olmayan saçma bilgilerle dolu bir dakikalık videoları yapmak daha kolay olmasının yanında maddi getirisi de daha fazla. Tüm bu dezavantajlarına rağmen inatla uzun videolar yapmaya devam ediyoruz. Çünkü cidden bunun da bir alıcısı olduğunu, bir dakikalık beyin eriten videoları izlemeyen ya da daha az izlemek için çaba harcayan çok sayıda kişinin olduğunu biliyoruz. Ama tüm bunlara rağmen bu inadımızı tek başımıza sürdüremeyiz. Sizin yardımınız lazım. Örneğin videoyu beğenmek, abone değilseniz olmak, kafasının çalıştığını düşündüğünüz arkadaşlarınıza bizi önermek gibi şeylerle bize ciddi anlamda destek olabilirsiniz. Kanal 497.512 aboneyi geçerse en azından maddi olarak rahatlama sağlarız ve siz de kanalın hiç kapanmadan Ali Yaşar ölene kadar bu videoların devamının geleceğine emin olursunuz. Bizce güzel anlaşma. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Spielberg'ün savaşın karanlık yüzüne değinmek için eklediği bir sahne daha var. Dakika 25'te Normandiya çıkarmasının hemen sonrasında bir sahne var. İki Amerikan askeri teslim olan iki Alman askerini vuruyor. Teslim olan askerlerin öldürülmesinin suç olarak kabul edildiğini zaten söylemiştik. Burası bu açıdan bakınca biraz üzücü olsa da sahnenin detaylarına inildiğinde durum daha da üzücü.
Amerikan askerleri bu iki askeri rehin almayıp öldürüyor, sonra aralarında acaba bize ne diyorlardı gibisinden bir şey söyleyip bununla ilgili şaka yapıyorlardı. Yönetmen Spielberg burada bilerek altyazı kullanmamış. Oradaki Alman askerleri Almanca konuşmuyorlar. Zira zaten Alman da değiller. Askerler orada Çekçe, biz Alman değiliz, Çekiz, lütfen bizi öldürmeyin, bizler tutsak Çekleriz gibisinden bir cümle kullanıyorlar. Yani orada Amerikan askerleri savaş esirini öldürmekten daha kötüsünü yaparak tamamen masum iki kişiyi öldürüyorlar. Savaş ekonomisinden bahsetmiştik ya az önce, bazı silahlar asker hayatından daha önemli demiştik hani. Konuyu oradan duyarsızlaşmaya tekrar getirmek istiyoruz canlar. İnsan beyni cidden kendini o kadar iyi adapte edebiliyor ki bir takım üzücü olaya delirmemek için gerekirse bu trajedileri komediye dönüştürebiliyor. Örneğin filmde 1. saat 19. dakikadaki Er Ryan'ın ölüp ölmediğini anlamak için künyeleri okudukları sekansı ele alalım burada. Ellerindeki her bir künye ölen birinin bedeninden çıktığı halde askerler bu künyeler hakkında şaka yapıp onlar sanki poker markasıymış gibi gülüp eğlenebiliyorlar. Bu sadece delirmemek için beynin kullandığı bir savunma mekanizması. Gelelim oyunculuklara. Filmde cidden başarılı birçok performans olsa da biz filmin başrolü Tom Hanks'in oyunculuğuna değinmek istiyoruz. Başarılı bir oyunculuk mu sergilemiş? Evet, ama değinmek istediğimiz nokta burası değil. Değinmek istediğimiz asıl yer Tom Hanks'in gözlem yeteneği. Tom Hanks repliklerini okuduktan sonra daha çekimler başlamadan yönetmen Spielberg'ün yanına giderek "Hey Spielberg, hiç gerçek bir gaziyle tanıştın mı?" diye sormuş. Spielberg ise tabii ki çok sayıda savaş gazisiyle tanıştım demiş. Tom Hanks bunun üzerine peki hiç bir gaziyle uzun uzun saatler boyu sohbet ettin mi diye sormuş. Spielberg biraz düşünüp hayır yanıtını vermiş. Bunun üzerine Tom Hanks senaryoyu okuyunca bunu anlamıştım deyip eklemiş. Gerçekten bu kadar büyük vahşetlere tanık olmuş gaziler buradaki kadar geveze olmazlar. Bu trajediler onları zamanla daha az konuşan birine dönüştürür demiş ve Spielberg ne demek istediğini o an anlayıp filmde Tom Hanks'in canlandırdığı yüzbaşının diyaloglarını 3'te 1'e düşürmüş. Sonradan gereksiz olduğuna karar verdiği çok sayıdaki diyaloğu tamamen kaldırmış. Yani bu karakterin bu şekilde olmasının nedenlerinden biri de Tom Hanks'in bu gözlemiymiş. Burada ikinci bir parantez açıp Tom Hanks'i tekrar övmek istiyoruz. Evet, harika bir gözlem yapıp bunu yönetmenle paylaşmış. Bu gözlemi takdiri hak ediyor. Ama asıl takdir bizce Tom Hanks'in kendi diyaloglarını dolayısıyla da ekran süresini azaltacak bir şey yapması oyuncunun büyüklüğünü gösteriyor. Hollywood'daki en ünlü oyuncular da dahil olmak üzere halen pek çok oyuncu ekran süresini artırmak için her sahnede doğaçlama cümleler eklemek gibi ya da yönetmene bu konuda yalvarmak gibi ucuz numaralara başvuruyorlar. Örnek isterseniz Angelina Jolie'nin sayısız filmde ekran süresinin artması için pazarlık yapıp bazen film çekimini yarıda bırakma gibi tehditler savurmuşluğu var. Ama Tom Hanks abi oynadığı rolü daha iyi oynayabilmek adına ekran süresini bile kısmaya razı. Bizce bu takdir edilecek asıl olay.
Filmde kurtarılan karakter olan Ryan'ı Matt Damon'ın canlandırması ve bu filmle başlayan kurtarılması gereken hemen her rolün Matt Damon'a verilmesi gibi olaylara girip videoyu uzatmak istemiyoruz. Yorumdaki linkten sponsorumuza göz atarsanız seviniriz. Daha sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Unutmayın ki kayda değersiniz.